Hırsızlık, yolsuzluk, israf, taciz, yağma, yalan, talan, zorbalık, günah. Hak aranacak kadar kaybolmuşken, haklılar suçlu, suçlular şah padişah olma hayali kurarken, tüm medya bir görevli gibi sisteme hizmet ederken, eğitim potansiyelin eritilip yok edildiği bir delikken, geleneği yüzyıllara dayanan gururu ordusu tarumar edilirken, ülkenin bugün geldiği durumda payı olan bu derin strateji uzmanlarını hatırlatmak gerekir ki, son Türk devletinin kurulduğu bu topraklar, göreve atılma zaruretini gördüğü anda tereddüt etmeyecek kendi evlatlarını yetiştirmiştir. Her saniye hakları yenen milyonlarca yurttaşın çaresiz, sessiz çığlığına kulak olmaktır çoban ateşi. Biz ne sümüklü hocaların tornalarından geçtik, ne adı milli kendi ümmetçi dernekler gördük, ne de derin boşluklarda dolaşıp kaybolduk. Biz bu devletin imkanlarıyla yetiştirilmiş Türkiye Cumhuriyeti'nin çocuklarıyız. Biz sıkıştıkça gömleğini değiştiren değil, doğduğumuz günden bugüne Türkiye Cumhuriyeti gömleğini giyenleriz. Biz kursaklarından haram lokma geçmeyenleriz. Biz Yaradan'dan ötürü yaradılanı seven dinin mensupları olarak dinine, mezhebine, tercihine bakmadan, ötekileştirmeden insan sevgisine inanıyoruz. Biz kuşun, kurdun, böceğin, bitkinin bu dünyanın en az insan kadar sahibi olduğunu bilenleriz. Biz binlerce yıllık tarihe sahip bu vatanda, o tarihi parçalamak isteyenlerin karşısına dikilen bu toprakların çocuklarıyız. Bu toprakların her karışının sahibi, çocuklarına bu toprakları sağ salim teslim etmek isteyenleriz. Biz hiç kimseyiz. Biz Türkiye'yiz.